Arkadaşlar merhaba. Ee, bu Motip'in transparan boyasını aldım ben denemek için. Ee, bu arada çok amatör bir çekim. Ben bu konularda, yani çekim konusunda başarılı değil. İlk defa bir video atıyorum. Ama bu tarz şeyler çok yapıyorum. Şimdi bu far filmini bunun üzerinde denedim fön makinesiyle. Ne yaptıysam e, buna film çekemedim. Belki daha profesyonel biri çeker. Sonra bu e, transparan boyayı gördüm. Şimdi bir tanesini boyadım ben. Ama çok uzaktan, yani böyle otuz santim gibi e, bir mesafeden attığım için böyle mat oldu. Şimdi deneyenlere baktım ben, simsiyah oluyordu. Ben öyle simsiyah istemiyordum. Bunu boyadım. Daha sonra çok çapaklanma oldu her tarafında. Şuraya da bir iki boyayı kaçırdım. Şu bir şurada var. Bir de şurada var. İki yere boyayı kaçırdım ama genel anlamda güzel oldu. Şimdi buraya Manzarma'nın bunu ısıttım fön makinesiyle. Daha sonra iyice kuruduktan sonra Manzarma'nın iki bin beş yüz pastasını elimle yaptım. Ee, yani ikisi arasındaki farkı görüyorsunuz. Ee, siz karar verin. Ama ben bunun üzerine e, bunları bitirdikten sonra e, profesyonel polisaj makinesiyle bir de üç bin sekiz yüz atmayı planlıyorum. Ee, bunun e, sonunu size paylaşacağım. Bakalım nasıl olacak. Şimdi bir elimle video çekerken bir elimle de boyama işlemi yapacağım. Bu biraz sabır gerektiriyor. Benim farımın şurasında çatlak var. Aslında malzemem olsaydı onu doldurup bir pastayla giderecektim. Ama su kaçıracak kadar olmadığı için çok önemsemedim. Ee, şimdi nasıl e, attığımı göstereceğim. Ne kadar görünürse. Biraz da rüzgar var tabi. Boya da bayağı gidiyor bu arada. Eğer siyah olmasını istemiyorsanız bayağı uzaktan böyle serpiştirerek sıkmanız gerekiyor. Diğer türlü bayağı hani az boya gitmesini istiyorsanız, yani bu dört yüz milimle ben sadece iki far boyayabilirim yani muhtemelen bu şekilde. beş dakika bekledim. Tekrar bir kat daha atıyorum.
Arkadaşlar işlemim bitti. Ee, ben bunlara ne yaptım? Bu boyama işleminden sonra, gördüğünüz video boyama işleminden sonra e, ikisine de e, önce iki bin beş yüz sonra üç bin sekiz yüz e, pasta geçtim. Hatta üç bin sekiz yüzü polisaj makinesiyle geçtim. Böyle oldu. Gayet güzel duruyor. E, ama bir parlaklık yok. E, mat duruyor. E, şimdi ben size bunu e, filmli halini göstereyim. Far filmli. Şimdi far filmi bu şekilde olur. Daha parlak duruyor. Buradan böyle farkı daha iyi anlayabilirsiniz belki. Ee, aslında polisaj makinesiyle biraz daha girsem, zorlasam parlıyor. Mesela şuralara baktığın zaman daha parlak görünüyor. Şu aralar, buraları biraz bastırdım çünkü. Biraz daha bastırmayayım dedim. Çünkü çok bastırırsam da bu sefer sprey, yani transparan boyayı alırım diye düşündüm. Hani vaktim olsa e, iyice zorlayıp belki parlatıp, yani e, zorlayıp parlıyor mu parlıyor mu bakmak istemedim. Yani bunu bunun riskine girmek istemedim. Böyle gayet güzel duruyor bence. E, yani güzel olup olmadığını siz karar verin. Bu arada bu videoyu niye çektim? E, transparan boya ile ilgili e, çok fazla video yoktu e, YouTube'da. Yani ben gerçekten e, ciddi anlamda e, iyi bir video bulamamıştım. O yüzden bunu çektim. Tabii kaç kat atarsanız o kadar kararıyor. Bilginiz olsun. E, ben böyle bir şey, bu şekilde bir çalışma yaptım. Herkese e, başarılar diliyorum.